Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben çok iyiyim. Bugün sizlerle birlikte EÇ dereceli de Elmas 2 olmaya çalışacağız. Yumruğu çıkardım gördüğünüz gibi. Geçen hesap incelememizde yumruğum yoktu. Bir basayım dedim şansa. İlk şu çıktı. Bayağı bir basmıştım. Şu üçü kalmıştı. Şu çıktı. Sonra bir tane daha bastı ablam. Bunu çıkardık. Güzel. Haydi maça. Evet arkadaşlar. Oyunumuz açıldı. Ben şöyle alayım. Tamam. Evet arkadaşlar. Karşıya daha bakamadım. Bakacağım. Sağlamlar. Ama elimizden geleni yapacağız. Oğlum ben hanginize sıkayım ya? Allah Allah, kafa gitmiyor. Allah'ım. Ya böyle bir şey olamaz ya. Gerçekten ya. Böyle bir şey olamaz ya. Arkadaşlar bu el yalan olacak gibi. <laughs> Neyse hadi bakalım. İnşallah yalan olmaz bu elde. 3-4 eldir deniyorum. Ya o kadar geldim, tamam mı? Altından. <coughs> Bu arada hastayım. O kadar geldim. Yok. Elmas son yıldızlarında takıldım. Kazanamıyoruz. 3-0 yapıyoruz. 3-3 4-3 yapıyorlar. Olmuyor arkadaşlar. Şimdi bir sizlerle deneyeyim dedim. Artı 5 aydır video atmıyordum. Yani videolara başlayacağım arkadaşlar ama yine çok atamayacağım. Okul var bildiğiniz gibi. Tarama ke olmadı. Olmadı. Ya hassasiyetimle oynamış birisi. Gerçekten ablam hassasiyetimle oynamış. Onun oynadığından beri kafa hiç gitmiyor. Lan mal. Tövbe tövbe. Yalan oldu arkadaşlar. Neyse. Round 3. Tapsın. Beyler bir kask atsanız ala. <clears throat> Kask kask. Neyse arkadaşlar ne yapalım. Heh, mal mikrofonu açınca. Arabik.
Ya şu özelliği bir değişeceğim ya arkadaşlar. Bu arada sessiz kalabilirim biraz. Çünkü çok oyun oynarken sesli konuşmaya alışkın değilim. Her şeyi kaptım bu arada. Geliyorlar. Gelecekleri varsa görecekleri de vardır kardeş. Yoktur abi, 3 kişi geliyorlar. Ben burada durayım. <laughs> Ah! Yallah lobi. Ronaldo'muzu açalım. İşte Ronaldo'yu da bu yüzden seviyorum. Güzel, 2-1 yaptık. Desertimiz, Deagle'ımızı yeniden alalım. <coughs> Bir ihtimal var mıdır? Bakalım, bilmiyorum ki. Lan ne oluyor? Neyse. <laughs> Bir an anlamadım da. Bence şunu alalım bir. Zaten her şeyimiz var. Ama bir tane daha şunu çekeceğim. Karşı sağlam bir rakip. Yani öyle bot mod değil. Elmas Ligi de zor bir lig. Bildiğiniz gibi. Bu sezon büyük usta olamam da kahraman olacağım ya. Sıkan kim? Bir ateş şeyi gördüm. Gördüm. İşaret at. Bas. Ay anasını. La ölsene. Allah Allah. Lan adam aramıza gelmiş. Kanka ben bir seni alayım. Gel kanka. Şimdi nerede olabilir acaba bunlar? İçerideler mi? Dışarıda mı? Bakayım. Biri içeri girdi. Oğlum ya niye öyle bir buz atarsın ki? Aldım. Onu da aldım. Ace'imi attım. Güzel. Ace'imizi attık. Yeniden bir sağlık kiti ve o 500'lük şey. Bir yelek 3. Abi AVM kaldı ya. An 94 alayım. Hem uygun hem de güzel bir silah. <gasps> Oğlum herkes mantar şeyi yapmış la. Yenilirsek boşuna paranız gitmiş olacak. Neyse. Bakalım sağ tarafa. Var mı gelen giden? Biraz ileri. Sanki yanlış görmediysem var ama. Evet var. La abi ya. Gerçekten mi ya? Alabilecek var mı beni? Şş, önünde önünde, al onu al. Kötü oldu bu. Bu kötü oldu. Bu kötü oldu. Bu kötü oldu. Kalktı kalktı. Al beni. Aa! Aa! Al beni, al beni ya. Al beni ya. Ölmüş olabiliriz ama bu yenileceğimizin bir şeyi değil. Bakalım 6 3 2 1. Yok 4 3 2 1. <laughs> Paramız çok yok abi ya. Tapsınımızı alalım. Şunu ve... Ya ben malım ya. Of. Ver şunu ya. Nerelerden dileniyoruz baksanıza ya. Nerelere kaldık ya. Neyse. Böyle almamız lazım. 2-0'dan 4-2 yapar mıyız? Bence yaparız. Bence yaparız. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bu video uzun bir video olacak. Ama çok değil. 10-15 dakika arası. Çok da uzun yapmak istemiyorum yani. Çünkü tabii uzun videolar isterseniz çekil yaparım. Yani yok istemeyiz derseniz 7-8 dakikalık videolar yaparım. Şimdi ne lan? Hacı. Yavaş. Ölsene hacı. Kulağınız sağır olduysa çok özür dilerim. Abi yeniden 3-3. Yeniden mi? Yeniden mi? Yenilecek miyiz yoksa kazanacak mıyız? Hayat meselesi acı. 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 Hiçbir şey yapamadım. Çok yavaş kaldım. Oğlum bu haritayı nasıl oynayacağım lan? Hiç sevmiyorum bu haritayı var ya. Şimdi sağa dikkat.
Üçer beşer vurdum. Ama bir kere sağdan bir tane adam hep parafalla ağlatmıştı bizi. <laughs> O yüzden şöyle bir sağa açılacağım. Beyler mevzulardan uzak kalmayayım ya. Hacı yavaş. Hay anam. Abi ne bağırıyorsun be dışarıdan. Neyse arkadaşlar. Yukarıda bir tane adamımız yatıyor. Onu alabilir miyim? Alamam. Allah. Canı bir vallahi bir. Abi ölsene, canını yedi. Allah Allah. Arkadaşlar ya. Gerçekten böyle bir şey olamaz ya. Kazandık arkadaşlar. Ya gördünüz ya. Nasıl ölmedi o. Neyse boş verin. Şimdi. Aa, tren geçiyor. Selam. Son bir maçımız kaldı. Umarım kazanırız. Arkadaşlar bu arada şey yapacağım ya. Karakter özelliği çok boş. Yani Ronaldo severim de. Git kanka. Karakter şu. Ya oyun çok kötü olmuş ya. Kimin yerine? Ronaldo'nun yerine. Bakalım. Acaba hangisi? Şu Dimitri, evet. Ama Dimitri'yi de yükseltmem lazım şimdi arkadaşlar. Yükseltelim. Oğlum. İlla karakter yerinden mi yükselteceğiz?
More deep fried goodies, please. But don't tell Misha. Let's get in trouble.
Gel. Nasıl yükseltiyoruz oğlum? He? Arkadaşlar. Nasıl yükseltiyoruz Dimitri'yi? Oğlum nereden yükseliyor lan bu? He? Hay Allah.
Let's get this party started.
Oğlum nereden yükseliyorsun sen?
É hora do show.
Oha. Mesela buradan mı?
Agora o bicho vai pegar.
Oğlum.
Sen ve ben. Oh man.
Ya biz.
Bounce to my feet.
Kanka. Durun arkadaşlar, ben bulup geleyim ya.
Arkadaşlar boklar yaptıysam olmadı, bulamadım. Sağlık olsun ama diğer iki videoda net değil de araştıracağım. Bulamazsam da artık ne yapayım, yeni fark ettim ya. Hiç karakter yükseltmediğim için, yani ihtiyaç duymadığım için. Yattı iki. Allah. Şunları bir çekeyim ben.
First blood. Double kill.
Yanına canıma bakın ne oldu. Güzel. <coughs> İlk roundu 1-0 aldık. Bakalım.
Look at me go. I'm not the old me no more.
Oo, tapsın. Güzel. Güzel. Abi bir 100 lira daha yok muydu la? Şimdi yaptığım olmadı. Arkadaşlar şu alt bypass'ın yerine bakın. Ortadayken veriyor bazen duvarı. Niye? İyi izleyin. Verdi verecek. Bakın verdi, gördünüz mü? Normalde 100 saniye değil mi lan? Bilmiyorum. Ben mi yanlış biliyorum? Bu katana elime nasıl geldi acaba? Göster kafanı yavru. Ayda, ayda. Oy valla. Arkadaşlar görüyor musunuz? Çok işe yaradı. Ama tabi gangam da gelip kurtarabilirdi. <laughs> Kanka vallahi yeleğimin içine etmişsin. Lan öl! Ya abi ya, bir git ya. Biz ahlak değeri yüksek bir insan olduğum için. La şurada la. Allah Allah. Niye böyle yapıyorsunuz kardeşler?
Double kill.
Ya bir git ya, bir git ya. Bak önünde mal mal, önünde, önünde, önünde.
Triple kill.
Ey sattı ya. Neyse. Bir şey olmaz. Aa! Param nasıl yetmez lan sana? Ha? Neyse. Tamam. Bir şey yok, bir şey yok.
Neyse arkadaşlar. Okul nasıl gidiyor bu arada? Yorumlara yazın. La o kadar kişi izliyor. Bir tane yorum atan yok la. Bir tane Allah'ın kulu yorum atmıyor. Neyse. Okul nasıl gidiyor? Benimki çok kötü. Hiç arkadaşım yok. Neyse boş verin. Biz oyunumuza bakalım. Oha. Oha oha. Çüş.
Blood.
Arkadaşlar bir tane arkadaş ifade çekti. Yanındakinden gördüm. Hesabını haddini bildireceğiz. Neyse. Lan. Ya sen niye açılırsın ki? Dur bari götümü ısıtayım. Isıt ısıt ısıt. Isın lan. Tamam ısındı. <coughs> Hiç sevmediğim bir harita. Kendisi. Geçen şuradayız, tamam mı? Şurada bir tane adam var. Ben de buradayım. Adamları yanıma çekiyorum. Diğeri de ben sıkıyorum, o tamamlıyor. <laughs> Şimdi. Var mı adam? Hacı. Nerede adamlar lan? Huh! Hacı niye ölmüyor bu? Allah belanı versin, öl! Ölsene hacı ya. Arkadaşlar bir tane botun teki ace attı. Aferin lan sana Arabik. Yallah lobi diyor kesin içinden. <laughs> Arkadaşlar bu el almamız lazım. Arkadaşlar kesin video uzun olduğu için hiç kimse izlemeyecek. <laughs> Ama ben saygıdeğer takipçilerimi biliyorum. O yüzden izlersiniz ya, değil mi? Evet evet evet.
First blood.
Nerede? Kankam style'ı gördüm. Rushlayacağım. Rushlayamayacağım. Rushlayamıyorum. Çatıdan sıkıyor Ors. Arkadaşlar Orus PC'si AFK kaldı. Arkadaşlar neyse diğer videoya nasip diyelim biz de ya. Ne diyelim?
Şu var ya şu orus saygıdeğer takipçilerim. <laughs> O yüzden no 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 küfür. Ben saygıdeğerim. Ve saygıdeğer takipçilerimle bu eli kazanmak istiyoruz. Ama yine en sevmediğim haritadan biri. Arkadaşlar niye Tapsın oyununu oynuyorsun demeyin. Çünkü bir bildiğim var. Dünya sıralaması kasıyorum. Yani Türkiye sıralaması. Dünya dedim de Almanya falan.
First blood.
No no no. Almanya falan değil lan.
Double kill.
Yanlış anlamayın gençler. Allah belanı versin seni. Ölsene hacı. Hacı ölmüyor ya ama ya. F. F babam F. <coughs> Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Çok uğraştık ama olmadı. Bu arada hedef 15 abone. Lütfen abone olun. Çok izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Like atmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Sevgiyle kalın. Bay bay.